Yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi parçalı çok bulutlu, Trakya ile Çanakkale sağanak yağışlı. İstanbul 18, Bursa, Kocaeli ve Balıkesir 19, Sakarya 20, Tekirdağ, Çanakkale ve Kırklareli 17, Edirne ve Yalova 16, Bilecik 16 derece. Ege bölgesi parçalı bulutlu, Afyonkarahisar, Uşak ve Kütahya sabah saatlerinde sisli. İzmir, Manisa ve Denizli 21, Aydın 24, Muğla 18, Afyonkarahisar ve Kütahya 17, Uşak 18 derece. Akdeniz bölgesi az bulutlu. Antalya 25, Adana 27, Mersin 26, Hatay 23, Kahramanmaraş 21, Osmaniye 27, Isparta 18, Burdur 19 derece. İç Anadolu bölgesi parçalı az bulutlu. Ankara 18, Konya ve Kayseri 16, Eskişehir 17, Sivas 14, Yozgat 12, Aksaray 16, Niğde 15, Nevşehir 14, Kırıkkale 18, Karaman 16, Kırşehir 19, Çankırı 15 derece. Karadeniz bölgesi parçalı çok bulutlu, Samsun, Ordu ve Giresun hafif sağanak yağışlı. Samsun, Trabzon, Ordu ve Zonguldak 16, Tokat 14, Çorum 14, Giresun ve Rize 16, Kastamonu 15, Düzce 19, Amasya 14, Bolu 15, Karabük 18, Sinop 16, Bartın 21, Gümüşhane 14, Artvin ve Bayburt 12 derece. Doğu Anadolu bölgesi parçalı az bulutlu. Van 11, Malatya ve Elazığ 16, Erzurum 10, Ağrı 13, Muş 14, Bitlis 9, Kars 12, Bingöl 17, Hakkari 13, Erzincan 17, Iğdır 14, Ardahan 9, Tunceli 18 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi az bulutlu. Gaziantep, Diyarbakır ve Mardin 18, Şanlıurfa 20, Adıyaman 19, Batman ve Siirt 16, Şırnak 17, Kilis 21 derece. Bazı dış merkezlerde günün en yüksek sıcaklığı ise şöyle olacak. Washington 19, Londra 18, Bakü 16, Bağdat 25, Tahran 15, Kopenhag 14, Sydney 27 derece.